Fi nasibi ahadihim, oradaki hissedarlardan birisinin hissesinde eğer olursa, nasip hisse demek. Fe inkâne eğer olursa fi nasibi ahadihim, oradaki hissedarlardan birisinin hissesinde olur ise ev yahut da mesilun, ne olursa mesilun bir su yolu olur ise ev tarikun veyahut da ne olursa arkadaşlar tarik, yani normal bildiğimiz yol olur ise li gayrihi başkası için, onlar için de değil. La müşterat, bu ne olmamıştır? Şart koşulmamıştır. Böyle bir şey de orada şey içerisinde zikredilmemiştir. Şart koşulmayınca la müşrat mı demiş? Ha, la müşrat. La müşrat şart koşulmamıştır. Ay şeyde hissedarlığı paylaşırken. Bakarız bu durumda. Diyor ki burada fe in emkene sarfuhu anhu, metin burası doğru. Fe in emkene sarfuhu, eğer onu oradan o mesili oradan başka bir yere çevirmek mümkün olur ise sarafehu, onu ne yapar? Başka bir tarafa çevirir. Şimdi şöyle düşünün. Şu kitabı düşünelim arkadaşlar. Burası bir arazi. Burayı ikiye bölelim. Kitap iki parça olduğu için ikiye bölelim. Bana bakın şimdi. Burası bir parça, burası da bir parça. İkiye böldüğümüz zaman da şimdi normalinde böyle ikimizindir. Biliyorsunuz şurası ifrazdan önce, ayrılmadan önce her bir metrekaresinde ikimizin de hakkı var. İki kişi ortak olduğumuz zaman geçen gün bahsetmiştik ya, bir çuval buğday ortağız. Ne kadar? Yarısı senin, yarısı benim. Aslında bu değil. Her bir buğdayın tanesinin yarısı senin, yarısı benimdir. Öyledir aslında yani. Ortaklık odur. Her bir zerresinde ortağız. Burada da her metrekaresinin yarısı senin, yarısı benimdir. Biz ne yaptık bunu? Paylaştık. Artık ortadan yarısı senin oldu, yarısı benim oldu. Ben buradaki hisselerime karşılık senin hisselerini verdim. Sen de buradaki hisselerine benim hissemi verdin. Böylece burası benim olmuş oldu. Burası da senin diye tabir ediyoruz. Böyle itibar ettik. Burası benim oldu, burası senin. Ama şimdi benim arazimden ikimizle alakası olmayan bir hakkı mesil su yolu var burada. Ark deriz biz, eskiden öyleydi. Veya başkasına tarlasına giden bir yol var. Şimdi ben burada şunun eşit olmuyorum. Buradaki oluk veya yol benim arazimden ne yapıyor? Zarar veriyor. Bak burada ne oldu? O zaman eşit derecede menfaat sağlanmadı. Anladınız mı arkadaşlar? İki ortak arasında eşit derecede menfaat burada sağlanmış olmuyor. Niye? Çünkü buradaki adam sıfırına kadar kullanıyor. Sen burada 2 metre yol bırakmak zorundasın. Veya işte 1 metre su arkı bırakmak zorundasın. Baştan başa tarlada kalıyor. O zaman eşitlik, menfaat hususundaki eşitlik burada sağlanmıyor. Ne dedi burada? Eğer bunlardan birisi varsa, başkasına ait ise lem yüşrat ve bir de şeyde şart koşulmamış ise taksim edilirken bakarız. Eğer bunu buradan çevirmek, başka bir yere vermek mümkünse veririz. Değilse o zaman ne olur? Ve illa yoksa fusihatel kısmetü, kısmet taksim olunur. Mesela arkadaşlar deminki su yolunu örnek verelim. Su yolunu eğer ikimizin ortasından geçirmek mümkün olursa Yarım metre senden, yarım metre benden gider, buradan gider. Veya yolu buradan buraya almak mümkün olursa bir senden bir benden gider. Böylece ikimiz de zarar görmemiş oluruz. Eşit derecede oluyor. Menfaatimiz de zararımız da eşit oluyor. Ama ikisi burada kalır da bu tarafta öyle bir şey olmazsa o zaman bu tarafın sahibi daha çok menfaatlenmiş olacağı için müsavatı sağlayamıyorlar. Müsavat sağlanmazsa ve illa fusihatel kısmetü dedi bakın. Kısmet ne olur? Tefesh edilir. Yeniden ikisinin menfaatlenebileceği şekilde ama nasıl? Eşit derecede menfaatlenebilecekleri bir şekilde yeniden taksim yapılır.